Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Masterchef Türkiye 2005 hakkındaki düşüncem videoma hoş geldiniz. Evet, 3 tane oyunumuzu oynadık. Mavi takım haftayı 2-1 galibiyetle kapattı. Dün akşam üzücü bir eleme oldu ama o yarının konusu. Biliyorsunuz eleme gecesiyle kaptanlık oyununu bir alıyorum. 3 oyunu başka alıyorum. Valla Furkan'a helal olsun. Çok güzel kaptanlık yaptı. Haftayı da kazandı ama yani nasıl bir şeydir ki bu? Potaya düştü. Üzüldüm. Hani bireyselden düştü. Üzüldüm. Kırmızı takım için yani işler pek iyi gitmedi. Muratcan'ın kaptanlığında ben kötü bir takım kurduğunu sanmıyorum. Bunu zaten size daha önce de söylemiştim. Muratcan gerçekten güzel bir takım kurdu. Takımı iyi de yönettiğini düşünüyorum ama ya ufak tefek hatalar her zaman olur. Yani bu her takımda olacaktır. Yani son oyunu kaybetseler zaten 3-0'dı netti ama son oyunu kazandıkları için güzel de yemek yaptılar. Şimdi haklarını yemeyeceğim. Tabii bunları eski yarışmacıların değerlendirdiğinde baz alırsak yapacak bir şey de yok. 20'ye 15 mi? 21'e 15 mi? O civar bir şeyle kazandı kırmızı takım. Tebrik ediyorum. Mavi takımı zaten tebrik ediyorum. Haftayı galibiyetle kapattıkları için. Kırmızı takım Muratcan'ı attı. Ondan sonra yani kaptan olması bir şey değiştirmiyor. Yani kırmızı takımda kaptan olmak pek bir şey değiştirmiyor. Hemen atılıyorsunuz. Mavi takımda öyle bir şansınız yok. Yani Nisa atıldı potaya. Ne diyeyim kırmızı takım için başka mesela Onur atıldı keza. Onur için üzülmüştüm. Hani yalanım yok. Potadan çıksın isterdim. Ki öyle de oldu. Ama bu yarının konusu. <laughs> Oraya girmeyeyim istiyorum. Yani hani kırmızı takımdan 4 kişi düşüyor. 2 kişi mavi takımdan geliyor. Birisi Sezer, birisi Barış. Şu Barış'tan artık elinizi bir çekin yani arkadaşlar. Çocuk elinden geleni yapıyor yani. Ne istiyorsunuz çocuktan? Devamlı kaybedince hemen Barış'ı atıyorsunuz. Sezer'e atın abi. Sezer'e atın yani. Neyse attılar zaten. Oh olsun. Sevmiyorum abi. Sevmeyeceğim de yani. Ondan sonra hadi öyle hadi böyle derken mavi takım kaptanı da düştü mü? Hiç beklemiyordum. Hani gerçekten söylüyorum, hiç beklemiyordum. Dediğim gibi yani hem gelin ondan sonra haftayı 2-1 galibiyetle kapatın hem de ondan sonra potaya düşün yani. Çok üzülmüştüm cuma akşamı. Ciddi söylüyorum. Biraz geciktim, kusura bakmayın bu video konusunda. <laughs> Yani anca şey yapabiliyorum, vakit bulabiliyorum. Onun haricinde hani eleme gecesi de sonuçlandığı için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama hani yemekler çok iyiydi.
Hem 3. oyunun yemekleri hem 2. oyunun yemekleri gayet güzel. Yani aslında Furkan çok güzel eşleştirmeler yaptı. Çok güzel takımı yönetti. Çok güzel bir şekilde koordine oldular. Yani kırmızı takım da öyle. Hani onların da hakkını yemeyeceğim ama yine de bence Furkan'ın da bir kaptanlık yapmış olmasına çok sevindim. Özellikle mavi takım kaptanlığını çok istiyordu. Ama <laughs> ondan sonra ne oldu? Potaya düştü. Öyle oluyor işte. Hani kendini kurtaran kurtarıyor, kurtaramayan kurtaramıyor. Ne diyorsun sen? Hani şanslı olanlar var, şanslı olmayanlar var. Ama diyeceğim o ki bence gayet güzel bir haftayı geride bıraktık. Tabii üçüncü takım oyunda, ikinci takım oyununda çok kıta kıt gitti. Yani hani ilk takım oyunu da öyle kıta kıt gitti hep. Hani 5-4 5-4 hep öyle bitti yani. Hani böyle 10'a 2, 9'a 3 falan bitmedi. Bu bir tık daha şunu gösteriyor. Her iki takımın güçlü olduğunu ve herkesin gerçekten yetenekli olduğunu gösteriyor. Ben dediğim gibi önceki videomda her iki takım da gerçekten güçlü zaten. Bu hafta 3-0 bitmeyecek demiştim. Dediğim de oldu. Ama ikinci takım oyunu çok eğlenceliydi. Şu açıdan eğlenceliydi. Mavi takım tam olarak kendini oturtamadı ve herkes önüne gelene bir şey yaptı. İşte o makarnanın işte hamurunu açamadılar. İşte herkes önüne gelene tuz atmış. Bu daha önce de olmuştu. Bu tuz muhabbeti daha önceki senelerde de yaşandı. İşte o buna çok acı koymuş, o buna çok kötü şey yapmış falan filan derken mavi takım son anda 5-4 kurtardı. Yani aslında 5-4 kurtaramıyordu. Yani kırmızı takım alabilirdi aslında ama böyle oldu. Yani aslında en eğlencelisi oydu. Son oyun da çok eğlenceli ama hani tam olarak en eğlencelisi ikinci takım oyunuydu diyebilirim arkadaşlar. Evet. Yani tam olarak aşçı olmasalar da başka sektörlerden gelip bu işe gönül veren insanların da bir şeyler başardığını görüyoruz. Mesela Gizem abla gibi. Yani maden mühendisi olup ondan sonra böyle bir yarışmaya katılıp çok da güzel tabaklar çıkartabiliyor. Kötü çıkardığı zamanlar da oluyor ama hani şey olarak değil, hani böyle elinden geldiğince çık çık sen de çık. Elinden geldiğince bütün tabaklara koşan, elinden geldiğince bütün tabakları güzelce çıkartabilen, arada bir de olsa hem ondan sonra gecenin yemeği hem ondan sonra dokunulmazlık alan, yani tebrik etmekten başka bir şey söyleyemiyorum. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sana da ediyorum, evet. <laughs> Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kulaklarınıza sağlık. Bugün biraz kısa oldu, kusura bakmayın.
Kusura mı bakacaksın? <laughs> Kusura bakmayın. Bugünlük böyle oldu. Ama bu akşamki kaptanlık oyununu izledikten sonra yarın veya salı günü daha detaylı bir video sizlerle beraber olacak. Bu arada bu akşam çiğ köfte yapıyorlar. Bayılırım çiğ köfteye ama ben acısız yerim ve etsiz yerim yani. Ben öyle yerim. Şimdiden bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Sen de mi? Ama Barış'la Sezer arasındaki o durum hala sonlanmamış, hala devam ediyor. Sezer'in bıyık altı gülüşlerinden hiç hoşlanmıyorum. Kendisinden de hoşlanmıyorum. O açıdan umarım çekirge diye kendine söylüyordur. Bir değil, iki değil, üçte gidersin Sezer. Artık yapacak bir şey yok. Söz kız. <laughs> Araya girdi. Kaynak yaptı. Parazit oldu. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.